Then.
Lalayı yavaş.
Back to the keeper. Headed on.
Uzancan gidiyor Allah, Uzancan gidiyor Allah.
And here's a chance. And that will be the goalkeeper's ball then. Played in field. Ederson picks it up.
Yavaş güzel vuruyor ama birazcık çalışma yazım.
Keeper opts to throw this one out. That's nicely played. And now De Bruyne. Ah, quality defending there. Intercepted. Here's Mahrez. Gundogan. We're only going to have 1 minute of stoppage time today. That's a safe piece of goalkeeping. We're entering injury time. And it's half-time then.
Muliç yavrum, Yavaldo çıksın. Pela yavrum. Lolic. Lolic alıyor, Lolic iliyor.
They brought on a few substitutes for the second half.
Messi çık.
1-0 then at half-time, a slim lead. It's all to play for in the second half, though. Good ball. They've taken it down the wing. He kicks the ball away from danger. Well cut out. Confident pass.
Mesut. Mesut. Mesut'tan sonra Lolic. Lolic.
And now De Bruyne.
Lolic.
And that'll take the pressure off.
21 Osayi.
Keeper collects that one.
Güzel veriyor ama güzel verdi. Hadi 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 hadi. Hadi Fayin ya. Hadi Fayin.
Defender then back on the ball.
Hadi.
And that's a throw-in.
Ivancan. Ivancan gidiyor. Of.
Oh, the player boots it away. Can he get a shot in?
The referee has indicated a goal kick. Throw in here.
Birazcık 1-0'da bitireceğiz. Birazcık bitirmek istemiyorum. İkisi de bitirelim aynı. Muriç geldi.
Finds his teammate. That's good link-up play.
Lolic.
The defender regains possession, and now they're going to try and break. Poor attempt to win. What a clumsy challenge. Now, what can he do from here?
Serbest vuru verdi. Şimdi yavaş pas vereceğiz.
And it's opened up here. Good distribution.
Mesut.
Volleyed on. Well timed then. Great defending. Can he finish it? He should have been on target.
Fail.
Let's take another look at that.
Ederson.
They've done it. The Global Challenge Cup is theirs.
Bitirdi, 1-0'da bitirdik. Şampiyon oluyoruz. İkinci şampiyon olduk. Ama bu bence bura buraya.
And the moment's finally here as the manager and team rally together to lift the Global Challenge Cup.
Devam. 25 42 Messi. Hayır ya, şöyle yaparım ya. Ya o da çıksın ya. Söyle Messi'nin ortada oynasın. Aynen ya. Devam. Hadi geliyoruz. So lo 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 la lo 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 la
Here we have it, the division's best are up for it today. They're hoping to show this dream team what they're made of. Sit back and relax. Well, we've just got the team sheets in.
en büyük soru lo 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 Fenerbahçe.
Let's see how they'll line up. The home team has gone with this lineup. Well, the players can't complain about the atmosphere. It is absolutely buzzing here.
Güzel.
The next 90 minutes should be captivating. That's nicely played.
Messi gidiyor Messi.
Perfectly executed. Finds his teammate.
Fai.
And it's opened up here.
Fai.
Good clearance. He really got behind that.
Fai'ni birazcık antrenmanla çalıştırırım.
Well read.
Güzel bir orta söylüyor. Allah İmes.
Ball's crossed the line. It's out of play.
Good distribution. Good ball.
1-0-0'da devamcık. Şöyle yapacağız. Faini alacağız. Yavado geliyoruz.
That's good link-up play. And that'll take the pressure off. Well cut out. The striker picks it up. That's a terrible tackle. This is within range then. Oh, fantastic block. Oh, that's great determination. Confident pass. Richarlison. Played in field. Passed well. And here's a chance. Oh, and it's saved by the goalkeeper.
Korner vuruş. Mesut varsa Mesut.
And that clearance will lift the pressure. That's nicely played. Well, there's the half-time whistle.
Mesut.
It wasn't
Son 45 dakikada bitirdik.
a great opening 45 minutes, but we've got the second half and still plenty to play for.
İlk ona yerine Pela'ya varım. Mesut çıkacak. Ama bir de Ali Loli çağırırım. Messi'nin çıktı.
They brought on a few substitutes for the second half. Good distribution. Good ball. He's so skillful on the ball.
Arkadaşlar bekleyin, birazcık bekleyer misiniz?
Marchesín collects. He chooses to throw this one out. That's good link-up play. It's with the striker. Confident pass.
Yürü.
Marchesín collects.
Hadi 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 hızlı oynayalım biz son dakika, hadi hadi hızlanacaksın, hadi hızlanacaksın.
Distribution from the keeper there. That's nicely played.
Şu Yavado.
They have the ball again. Back towards the centre.
Yavado gidiyor. Yavado gidiyor. Yavado gidiyor.
Oh, it's a clear chance.
Yavado. Şu ya Yavado.
Marchesín, great save.
Salak mısın?
Time for a fresh pair of legs here Them.
Hemen veriyor.
Aim towards the penalty spot.
Muriç.
Marchesin, great save. That one has gone out of play.
Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz ya. Çok iyi gitti. Şimdi Pelo. Pelo.
Pereira.
Güzel.
Can he finish it? Excellent defending to block the shot. His teammates swarming, and rightly so. Great stuff.
Lloris! Sonunda attı ha.
Let's take a closer look at that goal now.
Sonunda attı be. Sonunda attı. Sonunda attı be. Şimdi dur. Sonunda attı be. Lolic çok iyi vuruyor. Ama Mulic, pardon, Mulic çok iyi vuruyor. Yavado 1-0'da bitirdik.
That was a valuable goal.
Sonunda bakıyorum.
They're leading in the fight. Not a great challenge.
Bekleyin arkadaşlar. Durdurmuşum. Selamun aleyküm, nasılsın bugün? Ben şimdi geldim arkadaşlar, sonunda ya biri aradı bence. Siz biliyormuştun. Ben onu durdurdum, kapattım.
Well cut out.
Oyun maç yapıyorum ve video çekiyorum dedim.
Richarlison.
Hiç ne haber demiş. Öyle şey oldum, öyle bir şeyler. Yavado gidiyor.
Passed inside.
Allah, Yavado. Yavado. Yavado gidiyor. Yavado gidiyor. Yavado salak ya.
And that's out for a goal kick.
Yavado yere salak. Ah. Sinirlim arkadaşlar size diye.
Good clearance there.
Yavado Lolic.
Marchesin collects. The goalkeeper plays it to his teammate. It's with the defender now. Back towards the centre.
Yavado. Yavado'dan Mulic.
Good ball.
Mulic. Mulic yedi. Allah, Mulic yedi. Sağdan pas veremedi.
The defender regains possession. And now they're going to try and break.
Şimdi Ferdin var. Ferdin yetişiyor.
Good distribution.
Şimdi Pero geldi. Pero.
Finds his teammate.
Pelain.
That's nicely played.
Lavado.
This team of stars look powerless to stop them.
Bitirdi. Aynen.
What a win.
1-0'da bitirdik. Yine şampiyonu kazandık.
A defining moment in these players' careers. They've come a long way and are now champions.
Bize hocaya bak nasıl seviniyor.
Try your luck, try your luck, try your luck now. Is it tough? Is it tough to play?
Ödülleri al bize bekliyor.
I give up, down. If it's love, you stay.
Hadi Miss Mia alıyoruz. Bir tane daha oyuncu geliyor. İlk
This team have got their man. Can he help them to success?
Timber. Timber geliyor. Timber de çok iyi oynuyor artık. Timber'in yerine Messi'yi çıkacağız. Messi'den Irfancan'ın yerinde alacağız. Yavado geliyor. Şimdi bize devam ettik.
You make me so high. You make me so
Ya arkadaşlar, şu 2000 diyor ya. Şu otomatiğe bak. Otomatik. Bunu alacağım. Ama 3000 diyor ya. Bak. 3000 diyor. 3000 de almak istiyorum. 3000 TL. Alayım mı arkadaşlar? Almak istiyorum. Alacağım yakında. Evet, alacağım onu yakında. Devam ediyoruz. Şu an Zordix var bölümde.